Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kim oluyoruz? Tanıyabilir miyiz?
Necati Kök.
Necati amca kaç doğumlusun? Kaç yaşındasın?
1933.
Kaç yaşındasın yani?
93'e çalışıyor.
Maşallah, nazar değmesin.
Hamdolsun Allah'a, Cenab-ı Allah.
Mesleğimiz nedir esas?
Terziyim. Mesleğim terzi.
Kaç yıl görev yapmıştın?
44'ten 75'e kadar çalıştık. Çıraklık, ustalık, askerlik hep terzilikte geçti hayat. Ya, ama 50 senedir de benim işim bozuldu, daha da yapamıyorum.
Kimde yaptın terziliği, öğrendin?
Cemal Özler. Özler tanır mısın?
Aa, evet duydum.
Onun babaları Cemal Öz. Onların babaları.
Onlar da öğrendim diyorsun.
Muhammed'in babaları yani Cemal Öz. Benim halamın torunu, halamın oğludur. Evet.
Kaç tane terzi yetiştirdin terzi?
Terzi mi? Ya terzilerin benim gibi yapamadı. Bir tanesi Japonya'ya gitti, bir tanesi Almanya'ya gitti. Bir tanesi burada işi yapamadı, bıraktı. Yani benim yetiştirdiğim kişiler şu anda hiçbiri çalışmıyor.
Kalmadı diyorsun yani.
Ya benim zaten arkadaşların içinde dükkan açan bir tek ben oldum. Benim şimdi başka, ama arkadaşlarımdan 2-3 tanesi sağ. Onlar da 90'a yaklaştı yani.
Bu orta çarşıda mı yaptın 40 yıl boyunca terziliği?
57'de burada dükkan açtım. 57'de.
Burada dükkan açtınız.
57 dükkan açtım. Ondan sonra dondurmacı var ya bıyıklı, onun binasında yaptım.
Evet. Orada da yaptın.
Ve Çataklı'nın binasında son buldum.
Son buldu diyorsun.
Daha da Osman Çataklı profesör.
Seni sevenlere, tanıyanlara ne söylemek istersin?
Ya sevenlerim kalmadı ki, <laughs> ben kimi söyleyeyim şimdi?
Bir ben mi kaldım diyorum yaş olarak.
<laughs> Ya Kalafat öldü mü sağ mı bilmiyorum. Mustafa Kalafat.
Yaşıyor.
Ya, o benden çok yaşlı.
Allah sağlık versin.
O benden çok yaşlı.
Sana
Beş kitap var. 5 kitap Turan. O da benim meslek arkadaşım. Süleyman Çöker, o da Mehmet Ülgen. Mehmet Ülgen tanır mısın?
evet, tanıyorum.
Ay, aha şimdi de Mazda'ydı kardeşim.
Evet.
Mehmet Ülgen, o da benim hem teyze arkadaşım hem hacı arkadaşım.
Kaç evlat yetiştirdin?
3 tane kızım var, erkek çocuğum yok.
Olmadı mı diyorsun?
Bir tanesi öldü sizlerim. Hasan Çelebi tanır mısınız?
Duydum.
Hasan Çelebi.
Duydum.
Öldü yani. Öğretmendi. Bir kızım oradaydı, damadım da öldü, kızım da öldü. 2 tane kızım var yanında.
Sana hayırlı ömürler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ama baban çok zeki adam diyor. Hem imamlık yapıyor hem de saatçilik yapıyor.
Demek babamı da tanıyorsun he?
Ya saatçilik yapıyor.
<laughs>
Benim imam geliyor da benim dükkanıma.
Öyle mi?
Baban kaç doğumlu onu da bilmeyeyim ama ya.
1939 doğumlu o da.
O da benden küçükmüş ya.
Demek ki sen daha büyükmüşsün.
Ya <laughs> ama ya o hocayı ben çok seviyorum dedim ya. Eğer benden ulaşırsan selam söyle.
Aleykümselam olsun.
Ha, evet, babana çok çok selam söyle.
Babama diyorsun değil mi? Maşallah.
Babamla çok samimiydiler. Babamla. Babam şöyle, imam babam.
Senin baban da mı imamdı?
Babam imamdı ama böyle sizin gibi okumuş değil.
Köy hocasıydı yani.
O zaman Müftü Efendi vardı burada, Kırımlıoğlu. Şu Derman Eczanesi'nin sahibi.
Duydum.
He. Onun Müftü Efendi yaşlı muhacir. Rusya'dan kaçmış buraya Kara Kazım Paşa'ya.
Evet, ta o dönemlerde yaşadın değil mi?
Ya Kara Kazım Paşa'ya sığınmış burada. Müftü oluyor adam. Adam yaşlanmış. Hoca yok. Hoca olmayınca babama demiş ki sen namaz kıldırabilirsin. Maaş filan yok.
Aa,
Babam da lütfen, lütfen işte köyü idare etti. Cenazeyi yıkadı. Hepsini yaptı. Ondan sonra da 70'lerde filan kadro geldi köye. Babam resmi imam oldu sonra.
öyle oldu diyorsun yani.
Dışarıdan diploma aldı. Babam imam oldu ama şimdi Çatalpınar imamı tanırsın şimdi.
Ve hoca oldu diyorsun değil mi? Kim?
Hasan Hoca'yı. Ondan var ki Mehmet Ülgen.
Tamam, yeni hocayı biliyorum. Yeni hocanız
Mehmet Uygun. Mehmet Uygun.
rahmetli oldu Mehmet Hoca.
Mehmet Uygun Hoca'yı tanırsın.
Evet, rahmetli oldu.
Yapma ya. Ah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Geçen hafta vefat etti.
Ya ağır hastaydı hoca. Ağır hastaydı. Benim hac kafile başkanım.
Görüşürüz.
Hadi, hadi eyvallah.
Sağ olasın.
Hadi eyvallah.